Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyorsun anne?
Bugün oyuncaklarımızla oynuyoruz.
Evet.
Anlatır mısın bize oyuncakların isimleri ne?
Bu tavşan, bu kudayı, bu da kedi,
Evet. Ya. Çok tatlıymış.
bu da ördek.
Başka?
Böyle ördek diyor.
Merhaba ördek.
Bu da panda.
Panda mı?
Evet.
Bozayıya benziyor bence.
Evet. Bu da bu sayı.
Koca ayının arkadaşı olabilir mi o?
Evet.
<laughs>
Ama onun arkadaşı o.
Onu göremiyoruz. Gösterir misin?
Ya bak.
Wow.
Bak o onun arkadaşı.
Çok güzelmiş anneciğim.
Ve de bu Mario.
Hani Mario?
İşte.
Vay, merhaba Mario.
Bu da onun babası.
Babası mı?
Evet.
<laughs> Şu yatan ne peki?
Hı?
Yerdeki yatan ne?
Köpek.
Ya gösterir misin onu da bize? Ay çok tatlı köpek. Çanta mı o?
Evet.
Vay. Saçında da çok güzel bir şey var sanki senin.
Tavşan.
<laughs> Kolunda da mı var?
Evet.
Ay çok kokoşsunuz hanımefendi.
Bir de bak bundan böyle yapıyorsunuz.
Oo çok güzel kaykay.
Bak arkanda ne var?
Aa Hacı Yatmaz. Burada merhaba Hacı Yatmaz.
Bak bir sürü oyuncaklarım var orada.
<laughs> Evet bir sürü oyuncaklarım var. Peki bugün arkadaşlarına ne yapacaksın? Yemek mi yapacaksın? Hadi bakalım çıkart malzemelerini.
Evet.
Oo ne kadar da çok yemeğin var.
<laughs> Ben yapamam.
Ne yapacaksın? Salata mı yapacaksın bize?
Evet ve yattık sık yaptım.
Oo yoğurtlu karışık yapacaksın.
Hı. Ben bunu şimdi buraya dizeceğim, merak etme arkadaşlar. Ben oturuyorum arkadaşlar, beni bekleyin. Sesi kendisiye yemek yaptım. Sesi de yaptım arkadaşlar.
Vay ne kadar güzelmiş.
Sesi de.
Ay teşekkürler. Buyurun arkadaşlar size de var. <laughs>
Anne arkadaşlar videoda.
Evet arkadaşlar videoda anneciğim.
Sana yiyeceksin onu.
Ben mi yiyeceğim?
Evet.
Aa tamam.
Ben sana yapıyorum.
Nyam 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 nyam.
Birlikte yapıyorum ben.
Çok lezzetliymiş.
Ben birlikte yapıyorum sana, tamam mı?
Evet aşkım tamam.
Ben sana yapıyorum.
Ay teşekkür ederim. Nyam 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 nyam.
Anne.
Canım.
Anne arkadaşlar beni istesin. Sen de yemek ye, tamam mı?
Arkadaşlar seni izlesin. Tamam ben de yemeklerini yiyeyim.
Seni izleyen arkadaşlar yorumlara yazsın mı isimlerini?
Evet.
Tanışmak ister misin onlarla?
Evet. Abone olmayı, çin açmayı, like atmayı, hoşça kalın.
Unutmayın.
<laughs> Yes.
Bir de arkadaşlar yorumlara isimlerinizi yazın, olur mu? Asel sizi hepinizi çok seviyor.
Evet. Evet. Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.